Sevmenin zamanı yok. Kızlar kocasını seven bir alkış yapsın. Hadi geliyor. Geliyor. Eller böyle. Hazır mıyız? Beni takip et. Oo! İşte bu be. Haydi Denizli. Süpersiniz bu akşam.
Çocuklar geri açılın lütfen.
Okuyoruz.
Ne sen gördün, ne ben gördüm.
Evet.
Habersizce gidivermiş.
Gel hanım sen okuyorsun.
Ne sen
Damadı okuyorsun.
ne ben duydum. Gönlümüze gidivermiş. Herkesin dilinde aşk denilen meçhul bizi kollarına alıvermiş. Her
Ee, çok teşekkür ettik. Şimdi gel hanımı uğurluyoruz. Karşı düğüne öyle istek geldi.